Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Teslim olan Ukraynalı askerler için korkutan karar, idam edilsinler. Ukrayna'nın liman kenti Mariupol'de direnişin simgesi haline gelen Azovstal çelik fabrikasındaki askerler aylar süren esaretleri sonrası teslim olarak tahliye edilmişti. Rusya tahliye edilen askerlerin Donetsk bölgesindeki bir eski cezaevi kompleksine yerleştirildiğini duyururken tahliye edilen askerlere ne olacağı günlerdir tartışma konusu haline geldi. Rusya, silah bırakan iki bin dört yüz otuz dokuz Ukrayna askerinin can güvenliğinin sağlanacağı ve yaralıların tedavi edileceği sözünü vermişti ancak Rusya Devlet Duması'ndaki tartışmalar askerlerin akıbetine ilişkin endişeleri artırdı. Devlet Duması'ndaki bazı milletvekilleri Ukraynalı askerlerin savaş suçlusu muamelesi görmesi gerektiğini savunuyor. Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma'nın başkanı Vyacheslav Volodin Ukrayna'nın takas talebine karşılık, Nazi suçluları takas konusu olamaz, dedi. Bir başka önde gelen politikacı esir düşen Ukraynalı askerler için idam cezasının geri getirilmesini önerirken, daha önce Ukrayna ile barış müzakerelerine giden heyette yer alan Leonid Slutskiy esirlerden, insan kılığına girmiş hayvanlar diye söz etti ve yaşamayı hak etmediklerini belirtti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ise Ukraynalı askerlerin, savaş esiri mi yoksa savaş suçlusu mu sayılacağı konusundaki soruları yanıtlamadı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.